Karahan Offroad Team yeni bir yer daha keşfetti. Yolun içinden su fışkırıyor. Yeraltı suyu, artezyen. Evet, su, su gitti. Su geri gitti. Şimdi tekrar geri gelecek. Su bir gidiyor, bir geri geliyor. Çok ilginç. Evet. Gerçekten çok ilginç. Evet, geri geldi. Evet, Tumlu Yaylası'na doğru offroad'umuz devam ediyor arkadaşlar. Bu suyun kaynağını bulmak için Karahan Offroad Team yollarda.